Merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in E Y T konusunda yine çarpıcı açıklamalarda bulunmuş. Piyasada dolaşan Almanya modeli, Finlandiya modeli gibi modelleri düşünmüyoruz. Bizim için tek formül var demişti. Almanya'daki erken emeklilik kıstasını bizim buradaki E Y T mağdurlarıyla karşılaştırmıştı arkadaşlar. Almanya'da emeklilik yaşı erkek ve kadınlar için altmış yedi. Ancak altmış yaşını dolduranlar otuz beş yıllık çalışma süresini tamamlamışsa dereceye göre iş görmezlik raporu alarak erken emekli olabiliyorlar diyor arkadaşlar. Yani şu an masada olan E Y T düzenlemesinde sanki iş görmezlik durumuyla alakalı bir durum var arkadaşlar. Yani E Y T mağdurlarına elli yaşını geçmiş de elli beş yaşını geçmişse gelin biz size iş görmezlik raporu verelim ama belli bir miktar maaşınızdan kesinti yapalım diyebilirler arkadaşlar. altmış üç yaşını doldurduktan sonra otuz beş yıllık çalışma süresini tamamlamış olma şartıyla iş görmezlik raporu gereken, gerek olmaksızın altmış yedi yaşını beklemeden emekli olabiliyorlar diyor. Yani iş görmezlik raporu olmasa bile belli bir yaşı geçtikten sonra biz de Türkiye'de E Y T mağduriyetinin giderilmesi için böyle bir adım atabiliriz demeye getiriyor arkadaşlar. altmış yaşını doldurup en az on beş yıl çalışmışsa bu süresi olanlar son on yılda en az sekiz yıl prim yatırmış olma, son bir buçuk yılda ise elli iki hafta işsiz kalmış olma şartıyla erken emekli olabiliyorlar diyor. Erken emekli olanların maaşlarından her yıl için yüzde iki üç oranında kesinti yapılıyor. altmış yedi yaşını doldurduğunda ise gerçekte olması gereken emekli aylığı ile mevcut aylığı arasında fark varsa o fark tamamlanıyor. Almanya'da prim günü şartı ise beş yıl. beş yılı tamamlayanlar direktmen yaşı bekliyor diyor arkadaşlar. Tamam, Türkiye ile Almanya'yı karşılaştırmak imkansız. Emeklilik konusunda Avrupa'yı örnek alıyoruz. Diğer konularda ne yazık ki Afrika'yı örnek alıyoruz. Avrupa'da insanların yaşama şartları daha uzun yaşamasına elverişli. Bizim burada ne yazık ki altmış altmış beş yaşına gelindiğinde insanlar yavaş yavaş vefat ediyor. Umuyoruz bunu da göz önünde bulundurur yetkililer. Umuyoruz Çalışma Bakanlığı E Y T mağdurlarının haklarını vermek için ellerinden geleni yapar arkadaşlar. Biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. Peki sizin beklentileriniz neler? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.